Merhaba çocuklar. Yeni bir hayat bilgisi dersinde daha birlikteyiz. Konumuz doğa ve çevre temizliği. Ada ne diyor? Aşağıdaki görselleri inceleyiniz diyor. İnceleyelim bakalım. Baktığımız zaman gerçekten de kötü bir manzara görüyoruz. Çöpler her tarafta ve çöpler maalesef poşetlerinde durmuyor. Çevreye yayılmak üzere. İkinci resme baktığımızda insanlar çöpün içine atmışlar ama almadığı zaman çevreye atmışlar. Burada yine insanların çevreye çöp attıklarını görüyoruz. Hoş olmayan manzaralar. Burası da bir çöplük. Çöp arabası çöplerini boşaltıyor. Görsellerdeki yerlerin bu hale nasıl geldiğini arkadaşlarınızla tartışınız. Çocuklar, tartışma ortamı olmadığı için ben size bir şeyler söylemeye çalışayım. Tabii ki bu eserin, bu kötü görüntünün sebebi kesinlikle insanlar. Yani insanlar çevresine maalesef zarar vermişler. Kimse böyle bir çevrede yaşamak istemez. Fakat maalesef bazen bu görüntülere şahit oluyoruz ve insan biraz üzülüyor. Arkadaşlar, tüm canlılar sağlıklı bir yaşam sürebilmek için öncelikle temiz bir çevreye ihtiyaç duyar. Bunun için doğanın korunması ve çevrenin temiz tutulması gerekir. Doğanın korunması ve temiz bir çevre için çöplerimizi çöp kutusuna atmalıyız. Yerlere çöp atanları uyarmalıyız. Elektriği ve suyu tasarruflu kullanmalıyız. Plastik kaplar yerine doğaya zarar vermeyen cam kapları tercih etmeliyiz. Alışverişimizde geri dönüşüme uygun ürünler satın almalıyız. Aşağıdaki görseli inceleyiniz. Söyledikleri üzerinde biraz konuşalım. Doğanın korunması ve temiz bir çevre için çöplerimizi çöp kutusuna atmalıyız. Buna herkes dikkat ediyor. Dışarı atılan çöpler gerçekten de doğaya zarar veriyor. Çünkü çabucak toprakta yok olmuyor. Toprak üzerinde, toprak içinde, toprağı kirleterek, havayı kirleterek maalesef çevreye zarar veriyor.
Yerlere çöp atanları uyarmalıyız. Çocuklar, bunu dikkat edersek sorumlu bir insanın davranışı ama bazen olumsuz durumlarla da karşılaşabiliyoruz. Elektriği ve suyu tasarruflu kullanmalıyız. Buna hepimiz dikkat ediyor. Plastik kaplar yerine doğaya zarar vermeyen cam kapları tercih etmeliyiz. Plastik kapla cam kap arasındaki fark şu. Plastik kaplar petrolden üretilen, kolayca erimeyen, yok olmayan bir yapıya sahip. O yüzden bütün çevrede, bütün çevrede diye bir şey yok. <clears throat> İncelediğimizde dünyamız, evimiz, dönüştürülebilir atıkların çöpe gitmesini önleyelim. Türkiye Cumhuriyeti Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Sıfır Atık Projesi. Çocuklar, sıfır atık projesi demek dönüştürülebilir cam, plastik gibi maddelerin tekrar kullanılmasını sağlamak için belli yerlerde toplanıp fabrikalarda işlenip tekrar insanların hizmetine sunulması demektir. Bunun için tabii ki çöplerimizi bizim evimizde ayrıştırıp toplama merkezlerine ya da nerede toplanıyorsa oralara ulaştırıp tekrar dönüşümünü sağlamamız gerekir. Bu tip projelerin ülke ekonomisine katkısı çok büyük olur. Çünkü düşünün, cam üretilmiyor, evimizden çıkan atık camlar tekrar cam maddeler yapılarak bize geri geliyor. Tekrar tekrar derken sürekli bir aynı maddeyi kullanmak var. Bu da enerji tasarrufu sağlar. Camların, plastiklerin tekrar tekrar kullanılması paralarımızın boşa gitmemesi demektir. Çocuklar, bu tip projeleri uygulayabilmek için insanların bilinçli olması gerekir. Sivil toplum kuruluşlarının, derneklerin bu konularda çok istekli olması ve projeler üretmesi gerekir. Belediyelerin özellikle bu projeleri yürütmesi gerekir. Resmi kurum ve kuruluşlarda da bununla ilgili çalışmaların yapılması gerekir. Milli Eğitim Bakanlığı işbirliği yaparak okullarda sıfır atık projesi başlatmıştır. Verilen alana çevre konulu bir şiir yazınız. Şiirinizi paylaşabilirsiniz. Bakalım benim şiirim nasıl? Burada bir şiir çalışması var ve şiir çalışmasını yapıp WhatsApp'ta paylaşabilirsiniz. Ben de şiirlerinizi tek tek okurum. Şimdi ben de bir şiir çalışması yaptım. Akrostis çalışması ile birlikte. Çünkü bakın ilk harfleri hepsi yukarıdan aşağıya okunduğunda temiz çevre yazıyor. Akrostis çalışması ile birlikte yaptığım bu şiiri okuyorum.
Rüyam, temizdir çevrem benim, evim, sokağım, mahallem. Memnundur herkes bundan, iyi ve temiz çevrede yaşamaktan. Zahmetlidir belki, çok zahmetli. Olsun, emin olun ki değer, verdiğiniz emekler, rüya gibi bir çevrede eğlenip yaşamaya. Adımı da sonuna yazdım. Bir dahaki çalışmalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.